Evet, oyunumuzun ismi Gravity Guy, yani yer çekimi e,
Adam.
Adamı.
adamı, adamı. Türümüz eğlence, yapımcı miniclip, boyutumuz on sekiz megabayt.
Küçük.
Küçücük mini minnacık bir Gravity Guy adamımız var diye şu anda umut ediyorum.
Hı hı.
Evet, oyundan biraz bahsedelim. Oyun biraz takıldı.
Oyunda ekrana dokunarak oynuyoruz. Dokunmatik oyun olduğundan ötürü. Bir dokunduğumuzda yer çekimi aşağı geliyor, bir dokunduğumuzda yukarı çıkıyor. Amacımız da koşmak.
Hmm, enteresanmış.
Hiçbir yere takılmadan yer çekimini düzgünce kullanarak koşmaya çalışıyoruz.
Arkadaki kim?
Arkadaki de bizi kovalıyor. O olabilir.
Cüzdanını çaldık galiba onun.
Ne yaptığımız hakkında en ufak fikrim yok ama kötü bir şey yapmış olsak gerek ki bayağı kovalıyor.
Yakalayınca ne yapıyor?
Şöyle yakalatayım kendimi.
Bir yakalasa mı acaba? Evet.
Arkadan arkadan kötü hareketler yaptı.
Oo.
Bayağı yok etti seni yani. Ya da sen ışınlanıp bir daha kaçtın gibi bir şey var yani.
Aynen. Yok, ben ölüyorum orada. Işınlanıp tekrar baştan başlıyorum. Ateş ediyor bana, bir şeyler yapıyor.
Flappy Bird çılgınlığı başlamadan öncesinde vardı bu oyun diye bir not almışız buraya.
Evet.
Yer çekimi kurallarını tamamen kendimizi belirlediğimiz bu oyunda amaç düşmeden koşabildiğimiz kadar koşabilmek. Aslında bir running oyunu, bir koşma oyunu, bir koşmaca oyunu, bir kaçmaca oyunu, bir firar etmece oyunu diyebilir miyiz?
Hı hı. Deriz. İstediğimiz her şeyi diyebiliriz.
Ama sen şu anda story modu açtın. Bir story'si var demek ki.
Koşuyorsun.
Odur hikayesi diyorsun.
Evet, hikaye koşuyoruz, kaçıyoruz.
Cüzdan hikayesi yok yani story'de diyorsun.
Yok. Herhangi bir hikaye bana söylenmedi. Sadece koşuyorum ben.
Grafikler niye kötü acaba ya?
Niye yani böyle bir oyunda daha nasıl bir grafik bekliyorsun?
Daha nasıl bir grafik yani, daha birçok grafik bekleyebilirim yani.
Yani sadece hani aşağı. Mesela Flappy Bird'de de o kadar grafik yok ama neler neler oldu.
Ne kadar oynadım bu oyunu mesela?
Bu oyunu mu? Bu oyunu arkadaşımın telefonunda oynamıştım. Şimdi çok oynamadım.
Anladım. Peki menüde göstermek istediğim şeyler var mı?
Menüyü.
Menü, menü.
Menüde göstermek istediğim bir şeyler var. Ee, oyun ikiye ayrılıyor. Single player ve multiplayer.
Yükleme süreleri biraz kötü galiba. Bir ekrandan diğer ekrana bayağı geçiyor zor.
Ha, öyle bir şey var. İki mod var. Single player, multiplayer. Single player seçersek bir hikaye modu var. Bir sonsuz var. Koşup koşup duruyorsun.
Koş babam koş.
Aynen. Multiplayer'ı biraz zevkli. Burada kaç kişiyiz? altı yedi kişi varız ama dört kişi oynayabiliriz istersek oyunu.
Nasıl oluyor o iş?
Herkes aynı ekranda mı?
Aynı ekranda.
Tamam, girdim ben.
Seç bir renk. Tamam.
Sokalım biz de.
Tamam, yeşil.
Ya da ben bunu gireyim.
Tamam. Sen de kırmızı ol. Şimdi herkes kendi rengini oynayacak.
Birer kere tıklayacağız mı?
Go. Evet. Hayır. Tıkladığın zaman senin için yer çekimi değişiyor.
Ee,
Benim için değişmiyor.
tamam. Böyle co-op oyunların hastasıyız. Benden bayağı ekstra bir buçuk puan aldı şu anda yani.
Evet. Bak benim yeşil yukarıda, mavi. Oradan koşuyoruz. Herkes kendininki neyse onu yapıyor.
O ben yeşilin üzerine çıktım.
Ben niye bir şey yapamıyorum ya? Ben hangisiydim?
Bilmiyorum. Ben yeşilim.
O ben
Sen kırmızısın abi.
ben senin parmağından kendimi göremiyorum. Hayır, ben öldüm.
Kırmızı olarak Mertan Yalçın.
Ben araya sıkıştım, öldüm.
Mertan Yalçın önünde yeşil. Yeşilli kim?
Ben. Tabii ki Bogami kim olacak?
Evet, siz de gitmek üzeresiniz.
Ve ben Deniz kazandım.
Bravo.
Evet.
Ben Deniz kazandım. Ertan Yalçın
Birinci, birinci
Bitti
oyunu kazanıyor.
kırmızı.
doktor.
Abi bitti, bitti.
Oyuna beş veriyorum. beş veriyorum bu oyuna.
Bitti, bitti.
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 Kıllı kollarınızı lütfen çekerseniz sevinirim.
<laughs> Tamam. Oyun bu.
Efendim tekrar söylüyoruz. Gravity Guy oyunumuzun ismi. Oyun koşmaca, eğlence, e, ip üstünde kaydırmaca oyunu.
Zıplamaca.
Zıplamacı oyunu. Mini Club yapımcı on sekiz megabaytlık bir alan kaplıyor. Oyunun en sevdiğimiz yanı şimdiye kadarki dört kişilik co-op oynanma e, metodu olsa gerek.
Oldu. Evet.
Onun için böyle bir mod yaptıkları için ben kendilerini tebrik ederek kendi adıma üç nokta yedi puanı verdim. Al götür.
Üç buçuk.
iki nokta beş.
Defol.
Üç buçuk ben de verdim.
Tamam.
Bugün ben bol keselerim galiba. Görüşmek üzere.
Bay bay.